Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evil Lands'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen görevleri alalım ve ilerlemeye devam edelim.
Oh, I need your help, stranger.
Asıl sen ne istiyorsun kardeş? Tamam, cevabına bakarız.
See you around.
Hadi görüşmek üzere. Şimdi ne keseceğiz? Troll. Tamam. Topla diyor. Hemen gidelim toplayalım. Ondan önce şöyle bir sandığımız var. Hocam bir saniye. Hemen reklam çıkma. Umarım destansı çıkar. Hayır. Çıkmadı. Çıkmadı maalesef. Sıkıntı yok. Kapat burayı. Hemen gidelim bakalım. Şurada görev, yan görev yaratıkları varmış. Hemen keselim. Tamamdır. Yeni Discord sunucusu kurdum. Gelmek isterseniz açıklama kısmından erişebilirsiniz. Diğer oyun videolarıma oynatma listesinden bakabilirsiniz. Oyun öneriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Tamamdır, yakındaymış. Yaratık falan çıktı mı? Hayır. Tamamdır, toplayalım. İlkini topladık. En sevdiğim haritalardan bir tanesi bu. Burada yirmiye kadar rahat kasarız. Buranın bossları da güzel. Boss da keseriz diye inşallah. Bakalım göreceğiz. Seviyemiz çok düşük şu an. Kaydı durdurup tekrar açmak zorunda kaldım çünkü dışarıdan e, araçla geçen birisi son ses müziği açtığı için videoya yansıyınca telif yiyebiliyor. Şimdi devam edelim. Umarım tekrardan müzik araç geçmez dışarıdan. Yaratıklar saldırınca sesim pek duyulmuyor. Hocam kaybolun. Lan öldüm yaratık. Tamamdır. Şu oyunun sesi maalesef ya komple kapanıyor maalesef. Böyle bir ayar bir olsaydı güzel olurdu. Çünkü yaratıklar saldırdığı zaman çok yüksek ses oluyor. Maalesef benim sesim konuştuğum zaman duyulmuyor. Dışarıdan müzikli bir araç geçmişti.
Neyse. Biz görev yapmaya devam edelim. Bunlar beni konuşturmayacak. Tamamdır. Keşke oyunda sesi kısma yükseltme olsaydı. Maalesef şu an ben kısayım yine kısılmayacaktır. Bakayım. Şu an kısık zaten. Bize full maksimum sesler yansıyacaktır. Hocam öldük ama bak. Şu oyunu en son kaç iki sene önce falan oynamıştım. Tekrardan başlayalım dedik. Değişen hiçbir şey olmamış oyuna dair. Şu yeteneklerin üstüne bir iksir miksir getirin be kardeşim. Ah, bir tane gelse canavar vursa öleceğim. Oyunu seviyorum ama işte sırf bu yüzden, eksileri yüzünden oyuna bir türlü tam ısınamadım. Kaç tane kaldı? altı tane kaldı. Aynen. Yok, dört tane kaldı. altı tane topladık. Büyü attırmadan öleceğim. O yüzden ilk başta cana fullendim. Çünkü ikinci köydeki yaratıklar bizi patates edeceği için. Ya gördüğünüz iki tane yaratıkta canım gitti. Ama şimdi hem hasar hem de cana vereceğim. Tamamdır. Görev yapalım. Ondan sonra biraz kasılırız. Biraz haritayı gezeriz. Geliyor. Yok, gelmiyorlarmış. İyi, hasarımız yani. Evet, şey almadık. Hemen git geri dönelim alalım. Savaş baltası. Aslında bizim işimize yaramaz ama savaşçı için. Ama belki savaşçı açarsak büyücüyü fullledikten sonra, maxladıktan sonra belki sıfırdan bir seri yapabiliriz tabi. İzlenmeye dayalı. Çok az izlenirse serilerim şu an yani şöyle yüze kadar ulaşmıyor ama yine otuz kırk izleniyor. Güzel seviye atladık. Köye gidelim. İki, iki tane ödülü buradan alalım.
Neredesin Clay?
I, I got a business for you.
Ver bakayım ödülümüzü. Hadi hoşça kal, ver bakayım. Hocam çer çöpleri dayadım bize. Ver bakayım. Sonra da bir nadir bir şey aldık da o da savaşçıya çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Ama hocam nereden görev alıyorduk? Bir saniye. Günlük işler. Hadi yap bakalım. Ama bu bir saniye. İlk, ilk şeyde mi acaba? İlk haritada mı ki? Almıyor çünkü. Atla, evet. Hocam çünkü almıyor ki görevi. Haritaya git diyor. Bu birinci köy haritası. Şurada zaten günlük görevler var. Şuraya atla maalesef. Gerek yok.
Greetings, traveler.
Looking to fix your armor?
I'm honored. Ain't easy here, friend.
Şimdi on beş tane korsan öldüreceğiz. Ondan önce gitmeden önce itemlerimizi onaralım ki bir daha geri dönmek zorunda kalmayalım kolay kolay. Zaten iksir miksir alamıyoruz, öyle bir şey yok. Hemen yeteneğimiz gelmiş. Şöyle iki tane buna, bir tane buna, iki tane buna. Başka da veremiyoruz sağlığa. Sol tarafta var, sağ tarafta da öldüreceğimiz yaratıklar var. Gelin bakayım. Korsan iskeletler size. Güzel, iki vuruşta almaya başlamışız. İki tane de şurada var. Şu oklara bakalım. Alabilecek miyiz? Yok hocam, bunlar yeteneksiz ölmez. Gelin lan buraya. Hemen yetenek. Tamamdır, gitti. Demir verdi. Hocam destansı mestansı itemler verin de. Tamamdır. yedi tane öldürdük. Sol tarafta var. Sol tarafa gidelim. Sol taraftakilerini de keselim. Sağ tarafta da çıktı. Yakın mı? Yok, sol taraftakiler daha yakın.
Bakalım altta da kaç kişi var. Kain Türk herhalde. Hemen şuna istek atalım. Armageddon da Türk. Neyse. Hocam nereye girdik biz? Şuradan. Tamamdır. Şu ileride var iki tane. Üç tane vermiş. Gelin bakayım canlarım. Son beş tane kaldı. Şurada üç tane var herhalde aynen. Ama şunları bir keselim. Hocam nasıl bir obur mahluk. Gulyabani gibi bir şey. Geliyor. Gel bakayım. Kardeş de geliyor. Geri var kazandık. İki tane kaldı. Şimdi orkları keselim. Gelin bakayım canlarım. Yetenek kullan. Uzat bakayım. Demir aldık. Kaçmayın lan. Hemen hızlı şekilde yaklaş. Ona da vur. Tamamdır. Bir demir daha aldık. Şimdi nerede yakında var? İleride var. Bir de solda var. Soldakine doğru gidelim. Bunlar güçlüyse saldırmayalım. Hocam biraz güçlü gibi ama ben direkt görevi yapayım. Bir sonraki görevi hemen alayım. Ya bu troll mural bir şeyler var burada. Ödül kazanmış. Umarım burada biz de bir destansı mestansı bir şeyler kazanırız. Orklara saldırma lan, orka saldırma. Tamamdır, görev tamam. Görev tamamlandı. Şunlardan kurtulalım, ondan sonra bir şehir atalım. Geliyorlar mı? Hayır. Hemen bir şehir atalım. Görevlerimizi almaya devam edelim. Güzel harita dolmaya başladı.
Buying or selling?
Bir kişi daha var burada. Hatta dört kişi.
I can make your weapon even more deadly.
Good day to you.
İş bitti, ver bakayım. Şurada bir destansı ver ya.
Bless you.
İtem verdin de. Tamam, asa verdi. Nadir asa verdi. Bakalım. Yanlış oldu. Yine yanlış oldu. Tamamdır. Kuşan. Bir saniye, canımız arttı mı? Artmıştır ya bence. Biz hangisini kullanıyorduk ki? Şunu kullanıyorduk herhalde. Aynen, bayağı bir düştü.
Aynen. Çünkü bu ikinci seviye olduğu için belki daha güçlüdür diye bakayım dedim. Düştü mü gücü? Aynen. Hatta şuradan bir bakalım. Hasar on bin. Ateş topu hasarı da varmış. Bilgi. Bunda cam varmış ama. Bir daha bir takalım. Hasar artıyor sadece bunda. Neyse şimdilik böyle kalsın. Eyvallah hocam. Bir tüccara gidelim bakalım.
Whatever you need.
Neleri varmış.
Welcome.
Hocam destansı güzel. Ama istediğin elmasa bas. Bilgi diyelim. Yok, kötü, o kadar güzel değil maalesef. Sırf destansı diye bileklik varmış. Ama bu da savaşçı. Başka da alınacak bir şey yok. Devrik lider öldür diyor. Herhalde boss keseceğiz. Hemen gidelim keselim. Hatta ben bu kaydı böleyim. Oraya gidince kaydı açarım ben. Şu an devrik lider içeride. Bakalım kaç dakikada keseceğiz. Güzel. Bayağı iyi hasar alıyor. Gel bakayım canım benim. Arada gelir keseriz. altı yüz canı kaldı. Gittin hocam. Tamamdır. Büyücü halkası maalesef yaygın item verdi. Hemen geri dönelim bakalım. Bize ödül verecek mi? Bakalım. Hocam bir nadir itemlerden ver ya bari.
It's good to see you. Greetings, traveler.
So good to see you again.
Önceden bu görevlerden destansı falan veriyordu. Yok, yine yükseltme itemi falan verdi. Kapat. Nerede o? Buradaymış.
Hello there, stranger. Take care, soldier.
Totem yık. Hemen gidelim. Yakındayım zaten, totemleri yıkalım. Güzel ilerliyoruz. Bayağı görev ilerlettik. Bakalım. Aynen öyle. dört tane falan görev tamamladık neredeyse. Ama hala bayağı bir görev var. Hallederiz, sıkıntı yok. Gelin bakayım.
Cüce yüzüğü bulmuş. Bakalım biz kaçıncıda bulacağız? Kaçıncı yaratık kesmede bulacağız? Hocam ben buradan kaçayım. Hocam kaçarken doluya takıldık. Sen kaydı açıyor mu? Açmışım da. Öleceğiz ama kaçamıyorum. Kaçsana lan. Geldi, geldi, abi geldi, abi geldiler abi. Lan yürü lan, git lan, geri git lan. Sırf şu şey yüzünden oyuna gerçekten ısınamadım. İki tane uçu koyacağım, iki tane iksir ya. Can basma iksiri koyacaksın alt tarafa ya. Siz de ölün be kardeşim. Kaybol. Hemen şu totemi yıkalım. Hayır mı? Az daha vuruyordu şerefsiz. Kaybol lan. Bizimkiler burada bekliyor. Şimdi orada bizim yaratıkları kesiyor. Kaçmayın lan, kaçmayın lan. Hadi ben kaçayım, canım büyük kalmış. Lan sen kime vurdun sanıyorsun lan oradan beri? Gitti. Havaya uçtu. Hadi kolay gelsin kardeş. Ben totem yıkayım, devam edeyim sonra. Sen de mi totem yapıyorsun? Bana tek yollamış. Kabul ettik isteğimizi. Hocam canımı daha fullemedim, fullemedim. Tamamdır. Siz de büyü atıp durmayın lan. Şikayetçiler size. Artık böyle böyle kaça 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 keseceğiz. Ve canı fullleyeceğiz. dört beş K can yapacağız buradayken. Ölmemek için.
Şu totemlerin hepsini yıkayım, ondan sonra yavaş yavaş kaydı bitiririz. Canım yok. Patlatmayın, canım yok. Biraz canım dolsun. Vurmayın lan. Vurduğu zaman canım dolmuyor. Saldırı altındayken canımız dolmuyor maalesef. Saldırı yaparsak da dolmuyor. Biri gitti. Hemen bir yeteneği alsam bir yeteneği. Melek kanatlar. Tamamdır. Hele şükür. Dördüncü totemi de yıkalım. Tamamdır. Gelin bakayım krallar. Ova. üç beş tane vardı. üç beş tane daha ışınlandı. Gelsin hepsi bakalım. Güzel, yarısını kestik. Oyun güzel ama işte şu hala yıl olmuş iki bin yirmi dört. Hala şu oyuna pot basmaya getirmemişler. İksir can basmaya getirmemişler. Her dokunuyoruz valla. Biraz daha canı yükseltmemiz lazım. Şimdi zaten level alacağız. Ve gitti. Şu kesince X, X P veriyor muydu acaba?
Yok, vermiyormuş. Ne tarafta? İleride burada. Gelin bakayım iskeletorlar. Güzel, seviye atladık. Ne oluyor lan? Sen ne yapıyorsun lan? Ama şöyle gelelim. İki tane böyle geri kalanı buna ver. Yapacak bir şey yok abi. Canı yükseltmemiz lazım. Ödül vermesen gösterme bana bir şey. Güzel. Kapşon çıktı. Ama bize çıkmadı be. Ninja çıktı. Ne istiyorsun biraderim? Yıl olmuş iki bin yirmi dört grupça kasılamıyoruz ya. Ben oyuna niye başladım ki tekrardan? Eksiği çok var. Ne binek var, ne balık tutma var, ne başka bir şey var, ne ikisi bile basamıyoruz. Önermek istediğiniz böyle bir tarz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hadi gel, yardım mı edeceksin, gel. Birlikte yaratıkları keseriz. Hocam ne oldu lan? Oyuncu değişti. A Asi değil miydi senin ismin? Neyse o, hocam ileri ışınlanmış. Işınlanma yeteneği var. Büyücüde ileri ışınlandı galiba. Güzel, bu da aynı görevi yapıyor. Geberin lan, geberin lan. Tamamdır. Hadi birlikte totemi yıkalım. Şurada keşke emoji falan olsaydı. Emoji atma. Nerede? Geride kaldı. Ben de gülüyorum, beni de bekle. Gülmeyin lan. Aha, abileri geldi. Ben kaçıyorum, sen savaş. Ortada kaldı. Çok çok güzel kazandık. Adam on tanesi savaşa, ben burada bir tanesi öldü herhalde.
Hayır, bu sefer ben ablukada kaldım. Hayır. Vallahi gittik. Diriliş kağıdı var. Allah'tan. Hemen şunu ben... Hocam. Bizimki gitti. Bizimki totemlerini tamamladı herhalde. Tamamdır. Altın kazandık da. Sen bana bir diriliş kağıdı at bakayım. Hemen yaratık gelmeden hemen kıralım şunu. Tamam. Son bir tane kaldı. Bu değil mi? Bunu kırmışız zaten. Öleceğim, öleceğim. Bırakın lan totemi. Tamamdır. Bizimki orada savaşıyor. Tamamdır. Geri dönmeden önce şuradaki yaratığı bir daha keselim belki. Nadir itemler falan bir şeyler atabilir. Neredeydi o? Şurada bir yerdeydi. Hı, giriş şurada, tamam. Yani zombi savaşçı kaybol. Vurma, vurma. İçeride mi? İçeride. Gel bakayım dostum. Ölmedin mi? Şöyle öldürelim seni. Silahlarımızın bir şey de atmadı. Hemen haritaya gidelim. Silahlarımızı yenileyelim. Çünkü kırılmak üzereler. Hem de görevimizi alalım. Hatta bak.
Oh, haven't seen you in a while.
Blessings upon you.
Hocam bir nadir item be.
Prepare yourself, soldier.
Aynen verdi şu an. Önceden böyle değildi bu oyun ya.
Looking to fix your armor.
Tamir et.
Tamamdır. Hemen reklam açıldı. yirmi tane zombi savaşçı öldür diyor. Bir sonraki bölüm zombileri alt ederiz. Şimdilik benden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.